Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin'in de geçtiğimiz saat itibariyle güzel bir yükseliş geldi. Piyasanın aksine güzel bir yükseliş gördüğünü söyleyebiliriz. Onunla ilgili detaylar var. Ee, aynı, aynı zamanda Binance tarafında da bir Do Kwon'la alakalı açıklama oldu. Onu da yine sizlerle paylaşacağım. Videoyu geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Twitter ve Telegram adreslerimizden de bizleri takip edebilirsiniz. Twitter için Gri Ekonomi, Telegram için Gri Ekonomi YouTube üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. İlk olarak genel özetten başlayalım. Son yirmi dört saatte yüzde sıfır nokta seksen altılık bir yükseliş gözüküyor. Fakat burada görürsek, e, bakacak olursak, e, güzel bir yükseliş geldiğini söyleyebiliriz. Bitcoin ve Ethereum karşısında da zaten yükseliş kazanmış durumda. Market cap yeniden bir nokta dokuz mil-, e, milyar dolar seviyesine yaklaşmış durumda. Fakat hacimde hala daha bir düşüş görüyoruz. yüzde otuz nokta seksen altılık bir düşüş var. Ee, bunun da piyasanın şu anda durgunluğuna verebiliriz bence. Ee, çünkü zaten, e, geçtiğimiz birkaç saatte işte düşük seviyelerdeyken altı yüz beş milyon dolar seviyesindeyken yükselişte bile beş yüz elli milyon dolarlara, e, anca çıkabiliyor. Şurada görüyorsunuz yükseliş esnasında beş yüz kırk altı milyon dolar seviyesinde, şu anda da beş yüz yetmiş bir dolar, beş yüz yetmiş bir milyon dolar, e, seviyesinde. Bunun sebebi de işte dediğimiz gibi piyasanın şu anda durgunluğu. Bunu nereden anlıyoruz? Burada, e, Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin'de de, e, yine bir düşüş var. E, aynı şekilde hacimde de önemli bir miktarda düşüş var. Şimdi Bitcoin'deki hacim düşüklüğüyle, e, LUNC Coin'deki aynı olmuyor tabii. Çünkü Bitcoin'de otuz altı milyarlık bir hacim var. yüzde on biri, yüzde onluk bir düşüş üç, üç milyar yapıyor neredeyse. LUNC Coin'de öyle bir şey söz konusu değil. Ee, hani bu sebeple Bitcoin'deki hacim düşüklüğü gerçekten önemli miktarda etkiliyor. Bunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde Ethereum'da da önemli miktarda düşüş var. Ee, Ethereum'da merge sonrası biliyorsunuz bir, e, merge işlemi başlatmışlardı. Onun sonrasında Ethereum beklenenin aksine düşmeye başladı. Ee, şurada mesela merge işlemleri, e, yanılmıyorsam şu tarihlerde falan başladı. Bir haftadır neredeyse Ethereum düşüşte. Aynı şekilde hacimde de bir düşüş görüyoruz. Ee, bu da tabii ki piyasaları da etkiliyor. Şimdi bu hac-, hacmin düşüklüğünde şunun da etkisi var. Yarın biliyorsunuz, e, Fed faiz kararı açıklaması olacak. Bununla beraber işte piyasada artık insanlar yavaş yavaş dolara geçmiş ki öyle, e, hatta dolara geçilmiş ki burada Tether'de bile, e, düşüş görüyoruz. Hacimde düşüş görüyoruz. İnsanlar tamamen nakde dönmüş durumda.
Ee, yarın gerçekten bizler için bu aşamada çok değerli, bir anda yüklü miktarda paralar girecek. Bunu da nasıl göreceğiz? İşte e, burada zaten bu aşamada LUNC çok değerli oluyor. Çünkü yakım haberleriyle birlikte şu an şimdiden yüksele, yükselişe geçmiş durumda. Ee, hani Fed faiz kararı açıklamasıyla Bitcoin'de, Ethereum'da bir düşüş görürsek bütün para LUNC Coin'e kayabilir. Bu da yükseliş getirebilir ki şu anda da bir daralan üçgenin hala da içerisindeyiz, kıramadı. Belki o hacimle birlikte çok daha üst seviyelere çıkabilir arkadaşlar. Benim yorumum şu anda bu şekilde, en azından hacim aşamasında bunları söyleyebiliriz. Şimdi grafiğe gelelim. Grafikte dediğimiz gibi bir daralan üçgen formasyonumuz mevcut. Bunu zaten daha öncesinde paylaşmıştık. Gün içerisinde benim beklentim yirmi sekiz seviyelerine kadar bir çekilmeydi. O kadar düşmedi. Ne yirmi sekiz dört yüz seviyesine kadar bir çekilme yaşadı ve oradan bir bounce gördü. Şimdi burada önemli olan şey saatlik hareketli ortalamayı kırabilmesiydi. Burada gerçekten çok zorlanmıştı ki sonrasında da kırdıktan sonra gerçekten sert bir yükseliş yaptı. Yani buradan bir bakalım hemen. yüzde altı yüzde yedilik bir artış yapmış tek saatlik mumda. Sonrasında tabii bu direnci kıramadığı için bir çekilme yaşıyor şu anda. Fakat ben en azından bu seviyelerde bir yatay süreç devam edeceğini düşünüyorum. otuz seviyelerinin üzerinde muhtemelen gün kapanışı yapacağız gibi duruyor. Bu bizler için değerli tabii. Daha önce de söylemiştim. En azından bu daralan üçgenin içerisinde kalması bizler için önemli. Bu çünkü yarın gerçekten önemli miktarda hacim toplayacağını düşünüyorum ben. Çünkü Bitcoin'de bir düşüş bekleniyor. Gerçekten Bitcoin'de ve Ethereum'da bir düşüş bekleniyor. Fed faiz kararı açıklaması sonrası LUNC de bu şekilde hareketler yapmaya devam ederse, bu, bu şekilde sert yükselişler yapmaya devam ederse, e, zaten reklam olmuş bir coin, e, yakımları başlayacak olan bir coin, gündemde olan bir coin, e, bütün hacim, önemli miktarda bir hacim LUNC Coin'e kayabilir ki bu da fiyatı gerçekten etkileyecektir. E, LUNC Coin'de şu anda yakım için ve hacim için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Gün kapanışını muhtemelen otuz seviyesinin üzerinde yapacağız gibi duruyor. Kesinleşmiş e, gibi diyebiliriz. E, yatay süreçte en azından birazcık hafif aşağı eğimle şu şekilde devam edebilir gibi duruyor. Çünkü şu anda mavi direnci henüz kırabilmiş değil. Şimdi bir haberimiz var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Classy isimli Twitter hesabı böyle bir paylaşım yapmış. Ee, burada çevirelim hemen. Az önce Binance'den belirli I P'lerin Luna iki nokta sıfıra karşı bir uyarı yayınladıklarına dair onay aldım. Luna LUNC değildir. E, bu ayrımı yapmak hiç bu kadar önemli olmamıştı. Ee, şimdi şuraya bir geçelim. İlk önce Binance'ın yaptığı açıklama bu. Ee, hani Luna için bir işlem yaparken verdikleri, verdiği e, Hata bu. Bu ne demek? Hemen şurada bakalım. Ee, Güney Kore Mahkemesi e, işte Terra iki nokta sıfırın kurucusuna, yardımcı e, kurucusuna e, arama emri, tutuklama emri çıkarttığına ta-, dair bir haber var. Bu ne kadar gerekli? Mesela bir coin'in e, alım satım işlemlerinde bunun çıkmasını ben ilk defa görüyorum açıkçası. E, o zaman yani mahkemelik olan coin'leri de mahkeme davasını buraya koyalım. Bu saçma. Gerçekten bu saçma. E, işte burada devamında da lütfen riskleri anladığınıza, e, anladığınıza ve işte ona göre trade yapacağınızı e, göz önünde bulundurun tarzında da devam ediyor. Bu açıkçası bana göre çok saçma geldi. Yani e, bilmiyorum altında ne yatıyor fakat pek mantıklı bir şey değil ki. Yani böyle bir karar çıkmış olabilir fakat tutuklandı mı bu insan? E, ayrıca Güney Kore Mahkemesi diyoruz. E, bu adam şu anda nerede? Singapur deniyordu. İşte şu anda Singapur'da da değil sanırsam. E, nerede olduğu da bilinmiyor. Güney Kore Mahkemesi'nin bu aşamada ne kadar geçerliliği var? Ne kadar söz geçerliliği var? E, bu haberi, yani sen bir magazin haberi değilsin. Sen bir e, magazinle herhangi bir alakan yok. Gidip bunu buraya koyman mantıklı değil. Açıkçası benim düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Tabii sizlerin yorumları da çok değerli. Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. E, fakat benim düşüncem bu şekilde açıkçası. Bunun böyle bir şeyin konulmasını ben doğru bulmuyorum. E, sonrasında da zaten bu arkadaş e, yazı yazmış. E, gerçek mi diye. Evet, bazı I P'lerden, bazı e, I P adreslerinden giriş yapıldığında bu şekilde bir haber çıkıyormuş. E, burada da işte sadece Güney Kore'de mi veya belirli e, I P'lerde mi bunlar çıkıyor demiş. E, bu da sanırım spesifik, yani bazı I P'lerde sadece çıkıyor demiş. Yani Güney Kore'de olan insanlar için değil, genel olarak e, belirli I P'lerden giriş yapıldığında e, bu şekilde hatalar veriliyormuş. E, açıkçası ben pek olumlu bulmadım bu haberi. Özellikle de yakım öncesi bu şekilde bir uyarı koydurmak bir coin alım satımına e, bana biraz daha kötü niyetli gibi geldi. E, bunu da yine söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Şu anda LUNC Coin'de durumlar bu şekilde. Bu haberi de yine sizlerle paylaşmak istedim. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum açıkçası. Yorumlarda lütfen belirtin sizler de. Grafik aşamasında şu anda olumlu bir hava içerisindeyiz. Her ne kadar üst direnci kıramasak da daralan üçgende bu yatay sürecin devam edeceğini, en azından aşağıya e, bu seviyelere kadar kıramayacağının bir garantisi olmuş oldu. Bu seviyeler, bu seviyelerde tutunabileceğine dair ki bizlere güven verdiğini söyleyebilirim. Bütün piyasa bu kadar düşerken LUNC Coin'in ani bir patlama yap- yapması da ayrıca bizleri sevindirdi diyebilirim. Gün kapanışı nasıl olur? Gün kapanışı en azından benim beklentim e, otuz altı yüz veya otuz iki yüz seviyeleri arasında bir seviyelerde yapacaktır gibi duruyor. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere kısaca MEXC borsasını tanıtmak istiyorum. MEXC Global yetmişten fazla ülkede hizmet veren, Amerika'da lisans alan dördüncü kripto para platformu. Aynı zamanda şu anda en çok işlem gören ilk yirmi kripto para borsasından bir tanesi. Ayrıca web sitelerinde bin dolara varan bonus kazanma şansınız da var. Ayrıca spot işlemlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Sizler de bu borsada işlem yapmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten kayıt olarak hem bizlere destek olabilir hem de on dolarlık vadeli işlem hediyesi kazanabilirsiniz. on dolarlık vadeli işlem ödülü kazanabilmek için K Y C doğrulaması, yani kimlik doğrulaması yapmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz.